Tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Enkaz altında kalanların bir an önce kurtulmasını ümit ediyoruz. Ayvalık Belediyesi bir kampanya başlattı ve bütün Ayvalık hani tabiri caizse akın akın buraya geliyor. İçeride artık neredeyse eşya koyacak yerimiz kalmadı. O derece insanımız bu duruma duyarlı. Biz de Ayvalık Belediyesi olarak tüm birimlerimiz ve çalışanlarımızla, canımızla, başımızla ne kadar destek olabiliyorsak o kadar destek olacağız. Tekrar herkese geçmiş olsun diyorum. Türk milletinin çok büyük olduğu da bugün burada içeride yaptığımız kampanyayla da belli oluyor. Ama inşallah bundan bir ders çıkartıp hem kendi ilçemiz için hem de tüm Türkiye için bir daha böyle acılar yaşamamayı ümit ediyorum.
Var da onları almıyor değil mi? Karınca kararınca herkesin bir şeyler yaparak ellerinden gelen, evlerinden getirdiklerini buraya getirip buradan bunlarla deprem bölgelerine gidecek.
AFAD'da.
Ayvalık halkı buraya ne kadar daha zaman içerisinde eşya yükledir?
Vallahi yarın öbür gün daha getirilebilirler diye düşünüyorum. Şu an için gözüken o. Yani biz hepsini kolluyoruz.
Tamam, çok teşekkürler, sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Evet.
Kampanyamız çok güzel de öncelikle dediğim gibi Türkiye'nin başı sağ olsun. Yaralılara acil şifalar. İnşallah kurtulurlar. Tez zamanda kurtulurlar. Yani çok kötü bir şey. Bugün onlara, yarın bize. Ayvalık halkı bunu çok iyi hissetmiş, çok iyi benimsemiş. Bir bütün oldu Ayvalık halkı. Ayvalık tek yürek şu anda, ben inanıyorum. Yani içeri bir çocuğunun kıyafetini getirenden 1000 paket şey getiren de benim gözümde hep aynı. Herkes kendi bütçesi elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor. İnşallah yaralara biraz da olsa melhem oluruz. Türkiye'nin başı sağ olsun, geçmiş olsun diyorum sadece.
Ne kadar sürecek kampanya?
Kampanyamız şu anda biz valilikten ve kaymakamlıktan aldığımız, AFAD'dan aldığımız bilgiler doğrultusunda kendi başımıza değil onların direktifleri doğrultusunda kamyonlarımızı yükleyeceğiz. Nerede ne ihtiyaç varsa oraya sevk edeceğiz. Koordineli bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Peki bu. AFAD Gerekli desteği verecektir diye düşünüyorum ve inanıyorum buna. Ayvalık halkı her şeyi.